Evet, bugünkü aslında ilk on birimizden ve devamında düşündüklerimizden başlayayım. Birincisi çok fazla bu hafta bizim takımımızda belki genel olarak bu soğuk algınlığı grip vakaları oldu. Bununla ilgili kadroda olmayan arkadaşlarımız vardı bugün. Yusuf gibi, Emre Taşdemir gibi. Ee, geçen hafta Baran aynı şekildeydi. O da yeni yeni iyileşti. Bugün onu da kadroya aldık ama oynatmadık. Ee, onun dışında tabii ki diğer takımlara göre, yani salı günü oynayan takımlara göre e, perşembe günü oynamak biraz dezavantaj. E, Pazar tekrar maçımız var. E, bu akşam dokuzda oynuyoruz. Pazar günü yedide tekrar maçımız var. Biraz kadro planlaması, işte ne kadar süre dağıtabiliriz oyunculara, biraz onu düşündük. Maç içinde de bunu uygulamaya çalıştık. Ee, özellikle işte Lucas'ı kırk beş dakika oynatmayı düşünüyorduk. Ee, devamında Mertens'i aldık. Onun yanında işte değişiklikler oyun içerisinde yaptık. Biraz hafta sonuna da bir yandan oyuncularımızı daha fresh bir şekilde tutmaya çalıştık. Bir yandan da bu maçı kazanmaya çalıştık. Oyunun genelinde aslında çok fazla yine pozisyona girdik. Yaklaşık yirmi altı şutumuz var, net pozisyonlarımız var, kaçırdığımız penaltı var. bir sıfıra yakalamamız gerekirdi. bir sıfır sonrası ikiyi yakalamamız gerekirdi. Ama maçın sonuna da baktığımızda rakibimizin de çok net kaçırdığı iki tane pozisyon var. Maçı uzatmaya da taşıyabilirlerdi. E, zaman zaman çok fazla geçiş oldu oyunda. E, doğru kararlar veremedik aslında. Yani ikinci gol şanslarını e, doğru kararlar verebilseydik çok rahat bir şekilde ikinci golü de atıp maçı bitirme şansımız olacaktı. E, genel olarak dediğim gibi bir e, hem hazırlık hem kupa maçıydı bugün bizim için. E, bu turu geçtiğimiz için sevinçliyiz. Ben Keçiörengücü takımını da tebrik ediyorum. Onlar çok mücadele ettiler. Onların da e, iki buçuk gün sonra çok önemli maçları var. Onlar için de zordu. Belki iki takım da uzatmaya gitmesini çok fazla istemedi maçın. E, dediğim gibi e, turu geçtiğimiz bir gündü. O yüzden sevinçliyiz. Yok, onunla da aslında biz böyle bir altmış yetmiş dakika gibi planlamıştık. İşte sekseninci dakika o biraz da yorulunca e, onu da e, değiştirmek istedik. Aslında planımızda biraz daha erken değişiklik vardı ama maçın gidişatı o anda olmadı. Daha sonra o değişiklik işareti verince e, Nelson'u da çıkarttık. E, hafta sonuna hazır olacak. Şöyle tabii ki yani biz e, bu yola çıkarken, çünkü sezon başı hedefimiz şampiyonluk dedik. Orada işte geniş kadro dedik, şampiyonluğu oynayacak kadro. Burada da aslında üç tane e, önemli ama hepsi aynı e, mevkide oynayabilecek, belki benzer e, profiller. üç tane e, oyuncumuz elimizde oldu. Icardi, e, Gomis sezona çok iyi başladı. E, Icardi daha sonra devam etti. E, Seferovic'e de tabii ki hep şans vermeye çalışıyoruz. Dünya Kupası'nda da e, tabii ki üç tane maç sonradan girdi. Dünya Kupası'nda oynamak da aslında önemli. Yani sonradan girse de orada yer aldı. E, <clears throat> ondan yine beklentimiz var. Ama e, dediğim gibi iki tane de e, onunla beraber mücadele eden forvetimiz var. E, Onu da kazanmaya çalışacağız. Yani bugün onun için de büyük bir şanssızlık. Penaltı yattı, direkten döndü. Belki o gol olsa onun için de daha değişik bir maç olabilir. Daha değişik bir e, psikolojik olarak e, güçlenebilirdi. E, ama olmadı. Dediğim gibi e, onu da toparlamaya çalışacağız. E, şöyle tabii ki e, ligin son haftasını e, gol patlamasıyla tamamladık. Buraya geldiğimizde aslında hazırlık maçları da yine, yani buna Lazio maçını da katıyorum. Diğer maçlarda çok fazla yine pozisyona girdik ama e, gol sayımız girdiğimiz pozisyonun altında kaldı. E, genel olarak yine o dominant e, ve pozisyona giren oyunumuzu sürdürdük. Bugün de aynı şekilde bunu sürdürdük. Ama sonlandırmamız gerekiyor. Tabii ki bugün de yani maçın son bölümü özellikle yaptığımız yanlış tercihler, e, vuruşlar, acele etme, belki tam olarak inanmadan vurmak. Yani bunlar e, bugünkü golü getirmedi. Ama e, önemli olan burada pozisyona girip e, devam etmek. Yani e, forvet olarak tabii ki yani Icardi'nin bir an önce e, dönmesini bekliyoruz. Gomis yine bugün e, çok e, oyuna girdi. E, yine golle buluştu. E, elinden geleni yapmaya çalıştı. Devre arası geldiğinde daha net bir şekilde o bölgeyi düşüneceğiz. Ama her takım bir şekilde e, tabii ki e, kadrosunu geliştirmek, desteklemek istiyor. Bizim de bununla ilgili düşüncelerimiz olabilir. Onun yanında tabii geçen sene e, Galatasaray takımının e, on üçüncü olarak ligi bitirmesi e, birçok dezavantajı bu sene yanında getirdi. Yani tabii ki Avrupa'da yokuz. E, onun yanında Türkiye Kupası'na erken başladık. Bir yandan bize hazırlık maçı gibi oldu bir iki maç. E, bu maçı da e, lig öncesi bir hazırlık olarak düşünüyorum. E, çok fazla maç oynadık. E, bu sefer de e, seri başı olmayacağız. E, tabii ki ilk tercihimiz İstanbul'da kalmak, yani e, şehir dışına çıkmayalım. Bizim için en iyi kural bu olur.